Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz sevgili bahçeseverler. Ben Alperen. Almanya Nürnberg'de bugün 17 derece hava sıcaklığına sahibiz. Bir önceki gibi bir tık rüzgarlı fakat güneşli bir havaya sahibiz. Bakın burada komşumun bahçesinden çimenleri göstermek istedim size. Daha önce çimen yenileme, çimen tazeleme videom olmuştu. Dilerseniz onun videosunu da yorumlarda link olarak bırakabilirim. Benden hemen hemen 2 hafta önce komşum yenileme çalışması yaptı. Şu an güçlü çimlere sahip. Benim çimenlerim de bu şekilde olacak. Sizlere bilgi amaçlı paylaşmak istedim ama videomuzun asıl konusu bu değil. Burada bir adet şeftali ağacımız var. Sizlere onu paylaşmak istedim. Bugünkü konumuz ağaç yer değişimi olacak. Bakın burada görmüş olduğumuz ağacımızı sonbaharla kış arasında tam olarak karşı bahçede, şuradan görünüyor mu bakayım, orada bir sera var. Şurada elimin ucunda. Oradan buraya taşıdık. Arkadaşlar bu ağacın kalınlığı hemen hemen 20 santim var. Bu şekilde bir taşıma yaptık. Bilmiyorum akla uygun mudur değil midir? Fakat oluyor mu oluyor. Bundan daha küçük bir ağacın taşımasını yapacağım bugün. Bahçemdeki bir bölgeden bir bölgeye dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Bakın aradaki fark şu olacak yalnız, bu ağaçta çok güçlü bir budama yaptık. Yalnız ağaç yaşıyor mu? Yaşıyor. Şuradan hemen size göstereceğim. Nereden gösterebilirim? Birkaç yerde denedik. Nerede, nerede, nerede? Bakın şurada mesela. Şurada gözleri görüyorsunuz, uyanmakta olan gözleri. Genel olarak ağacın her tarafında. Hatta burada çiçeklenmeler var bu tarafında. Ama bu taraftaki dallar kuru. Komşuma söyledim bunların tamamının kesilmesi gerektiğini. Çünkü ağacın bu seneki gücü yetmeyecek. Normalde bayağı bir yaklaşık 3 metre çapındaydı bu ağaç. Şu an 1,5 metre, 1,5, 1,80 taç iz düşümü kadar bir şey kaldı. Arkadaşlar şayet bu şekilde ağaçlarınız varsa taşımak istiyorsanız yaklaşık 2 çatal, daha sonrasında her çatalda da birkaç çatal olmak üzere çok bu şekilde güçlü bir budama yaparsanız bu sene herhangi bir verim olmayacak. Fakat önümüzdeki sene yeni dallar, yeni gözler atacak. Bakın şuradan da yeni gözler geliyor. Şöyle güneşi arkaya alırsak şurada. Yani bu mümkün mü? Mümkün. Güçlü budamamızda buraları aşı macunuyla, bal mumuyla kapattık. Arkadaşlar tam 3 kişi bunu öbür bahçeden buraya yangından mal kaçırır gibi getirdik. Çünkü komşu kesecekmiş bunu. Biz de kıyamadık.
Burada da daha önce karınca zararına uğramış bir ağaç vardı. Onu kestik. Buraya gömdük. Kesilmesine gönlümüz razı gelmedi. Burada devam filizlensin istedik. Ama üçümüz de ertesi gün Notre Dame'ın kamburu gibi gezdik bu şekilde. Neyse, şimdi benim bahçemde bir erik ağacı var. Onu taşımasını yapacağız. Aktarmasını. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bundan bahsedelim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada inşaat çalışması dolayısıyla yer olmadığından dolayı buraya diktiğim bir ağacım var. Mürdüm eriği. Geç veren bir tür. Bakın şurada hemen sol tarafta muşmula ağacım var. Normalde ikisinden birini düşünmüştüm. Fakat bu yapraklarını vermeye başladı. Gelişimine çok fazla zarar veririm. Dolayısıyla bunda bir tık geç kaldım. Fakat bu şekilde herhangi bir patlama, gözlerde hafiften uyanma var. Fakat daha erken. Bu görmüş olduğumuz ağacı <clears throat> oraya aktaracağım. Arkadaşlar, ağaçlarda taşımayı sonbaharda yapraklar döküldükten sonra uyku dönemindeyken daha iyi verim alırsınız. Şayet sökerde taşırsanız. Çünkü kökler kışın sular çekildiğinden dolayı gövdeden, gövde yani kökler daha iyi çalışır. Dolayısıyla sonbahardan ilkbahara kadar kökleri daha gelişkin olur. Şimdi de olur fakat bu sene meyve veriminde sorun olur. Hatta vermeyebilir. Fakat bu şekilde taşımamızı yapacağız. İlkbaharın girişindeyiz arkadaşlar. Gözler patlamadan bunu yapabiliriz. Fakat dediğim gibi ağaçta herhangi bir şey bekleyemeyiz. Yani bir maksimum verim bekleyemeyiz. Bunu yazın ortasında sıcaklarda zaten hiç yapamayız. Bu da bir uyarım. Çünkü tamamen ağacı kaybetmenize sebep olur. Şimdi ağacımızın yaklaşık 60 santim bir taç çapı var. Bakın şuradan şuraya yaklaşık 60 santim. Biz ne yapacağız? Burada 30 santimlik bir kazma yapacağız. Bir de ben bu ağacı bakın dallar birbirine yakın fakat kafes ağacı şeklinde tasarlayacağım için bu şekilde bıraktım. Şayet siz bu ağacı taşıyacaksanız ben şimdi buralardan kısaltmalarını yapacağım. Yaklaşık bu ağaç 2.30 falan boylarında. Bunu 1.60'a kadar indirmeniz gerekiyor her yerden. İndirme yaparken yani budarken de şu şekilde bir budama yapmanız gerekiyor. Bir de daha verimli olması, kalan köklerin yetişmesi için sert bir budama da yapmanız gerekiyor. Bu nasıl olacak? Bakın bu gidecek, bu gidecek. Sadece şu 3 dal kalacak. Burada da yani şunu bile budayabilirsiniz. Yani tam buradan yeni sürgünler verecektir. Bunu yaklaşık şuradan 1.60, şunu da şu ikisini de kalanları da 1.40'tan budayarak şöyle çatı şeklinde bu ağacın kalan köklerinin doyurabileceği şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi ağacın etrafını kazalım. Ondan sonra tekrar videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar gövde Etrafını kazdık. Bakın ben burada size bir bahçe aletinden bahsetmek istiyorum. Daha önce bahçe el aletleri tanıtım videomda bu şekilde kürekler kısmında bu kürekten bahsetmiştim. Testere küreği diye. Normal şartlarda normal kürekle çok zor. Fakat bu kürekle 10 numara. Mesela bir teras çalışması yapacaksınız ya da bir nasıl söyleyeyim, bir temel açacaksınız ya da herhangi bir derin bir kazım işlemi yapacaksınız. Sürekli kökler çıkıyorsa eski ağaçlardan ya da diğer çalı bitkilerinden kökler çıkıyorsa bunlar 10 numara arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir kürek edinebilirsiniz. Bakın şöyle dört tarafını açtım. Şu şekilde sapladım. Altına doğru girdiği için normal kürekte böyle bir şans yok. Bakın bu şöyle yandan göstereyim size. Altına doğru girdiği için orayı küp gibi çıkardı. Bakın sadece etrafını gezdim. Bu arada biraz nefes nefese kaldım. Şimdi çekersem gelecek mi bakalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi bu ağacımızı bakın şunu mesela ilk yapmamız gereken işlem bunu budayacağız. Önemli olan bize burada şu kılcal kökler. Yeterince var. Bakın şuradan göstereyim. Yeterince var. Önemli olan bize buradaki kılcal kökler. Bu kalın kökler de arkadaşlar taşıyıcıdır. Yani taşıyıcı diyorum. Sabitleme, stabilize etmek içindir. Önemli olan buradaki kılcal köklerdir. Bunlar yani elementleri ve gübreleri veyahut da yararlı vitaminleri, mineralleri çekendir. Ha bu arada önemli noktalardan birisi de arkadaşlar bu işlemi akşam güneş kararmadan veyahut da güneş batmadan diyeyim yaparsanız iyi olur. Karanlıkta da yapabilirsiniz ışığınız varsa yeterince. Sabah yapmıyoruz çünkü ağaç strese girecek. Sabahın erken saatlerinde yapılan işler de var da bu işlemi sabahın erken saatlerinde yapmıyoruz. Çünkü ağaç sabaha kadar serin kalması gerekiyor. Olur da siz sabah yaptınız, öğlen mesela bir sıcak oldu 15-20 derece, ağaç strese girecek. Dolayısıyla öz suyunu kaybetme demeyelim de şu an yani bu arkadaş ameliyatlı, buna hassas davranıyoruz. Bu da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar öncelikle ağacı dikeceğimiz yerin özellikle aktarma olacaksa, yani bir ağacı bir yerden bir yere taşıyorsak ilk öncelikle dikeceğimiz yer hazırlanmalı. Mesela ağacımız yaklaşık 60-70 santimse diyelim ki 60 santim taç iz düşümü, yani üst seviyesi, kazacağımız yer taşıyacağımız ağacın 30 santim olmalı en azından.
Gömeceğimiz yerde, ekeceğimiz yerde en azından 40 santim olmalı. Çünkü tam birebir delik olmayacak. Çünkü buralar, yani iç çeperler sert ve sıkı olduğu için öncesinde, yani oturduğu için yıllar içerisinde köklerin rahat gitmesini engelleyecek. Dolayısıyla biz buraya en azından her taraftan 3-4 parmak veya 5 parmak yapabiliyorsanız 10 parmak gevşeklik olması açısından bir yer kazacağız. Sonrasında ağacımızın aktarmasına geçiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ağacımızı dikeceğimiz bölgeye yerleştirdik. Yönünü ayarladık. Bakın şurada dikkat etmemiz gereken bir husus. Buraya bu şekilde bir çıta da koyabilirsiniz. Gözle de ayarlayabilirsiniz. 5 santim çökeceğini varsayarak sonrasında 10 santim net mesafe kalmasını sağlamalısınız aşı bölgesinden. Bir de ben toprak dolgusunu yapmadan önce toprağı suya doyuruyorum. Ondan sonra toprak dolgusunu yapıyorum ve toprağa ayağımla basmıyorum. Elimle yeterince basıyorum. Sonra da kazıkları dikerek sabitleme çalışmasını yapıyorum. Çünkü kökler sıkışmaması gerekiyor. Ve buralar biraz rahat, gevşek olması gerekiyor ki kökler tekrardan uyum sağlasın diye. Bunu da yaparsanız yani faydasını göreceksiniz. Şimdi toprak dolgumuzu yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ağacımızın sabitlemesini, dolgusunu da yaptık. Sulamasını da yaptık ikinci bir defa. En önemli detay, olmazsa olmazı, bu şekilde taşınan ağaçlarda ister nemli bölge olsun, isterseniz de kurak bölge olsun. Hatta bu işi sonbaharda yapacaksanız, önünüzdeki sezon don olacaksa şayet, karasal kesimdeyseniz ağaçlarınızı, köklerini bu şekilde donlardan kurtarmak için bu şekilde malçlama yapıyoruz. Bakın bu kuru otlardan olabilir, samanlardan olabilir. Hiçbir şey bulamıyorsanız yapacağınız işlem, bakın bu şekilde hava alabilen keseler örterek malçlamanızı yapabilirsiniz. Umarım sizler açısından bilgilendirici bir video olmuştur, faydalı olmuştur. Videoma yorum yaparak görüşlerinizi, önerilerinizi belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı paylaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.